Evet arkadaşlar, bu soruda bir kenarı 2 kök 2 cm olan kare şeklindeki karolardan kaç tanesi ile alanı 32 cm kare olan kare şeklindeki bir alanı kaplayabiliriz sorulmuş. Kaplanacak olan büyük alan verilmiş. Alanı da verilmiş. Dolayısıyla burada herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu alanı bir kenarı 2 kök 2 cm olan kare şeklinde bir karo ile kaplamamız istenmiş. Şimdi biz bunda ne yapacağız? Büyük olan alanın küçük olan karonun alanına bölerek kaç adet kullanmamız gerektiğini buluruz. Büyük olan kare 32 santimetre kare alanı. Küçük olan karonun da alanını biz bulacağız. Bir kenara 2 kök 2 ise bütün kenarları eşit olduğu için karenin 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 8 olacaktır arkadaşlar. Demek ki küçük karonun alanı da 8 santimetre kare. 32 santimetre karelik büyük alanı 8 santimetrelik karelik küçük karolarla kaplamak istersek bu iş için 4 tane kullanmamız gerekecek. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. 16. sorunun cevabı.